Diğer çok önemli bir konumuz ekonomi konusu. Türkiye'de son on altı senede hükümetin borcu beş misli artmış. Özel sektörün borcu yirmi beş misli artmış. Vatandaşın borcu seksen misli artmış. Belediyelerin borcu kat be kat artmış. Bugün Türkiye'de hükümet borçlu, özel sektör borçlu, vatandaş borçlu, belediyeler borçlu, devlet, millet ve özel sektör olarak toplam borcumuz bir trilyon dolar seviyesine gelmiş. bir milyar değil, dikkat buyurun. bir trilyon dolar seviyesine gelmiş. Cumhuriyet tarihinin en borçlu dönemini yaşıyor. seksen iki milyon boğazına kadar borca batmış. Bu bir trilyon dolarlık toplam borçtan dolayı her sene yüz milyar dolar borç faizi ödemek mecburiyetindeyiz. Şu tarihin en şerefli milletini getirdikleri noktaya bakın. Erbakan hocamızın tabiriyle bu millet firavunların piramitlerine taş taşıyan köleler haline getirilmiş. Senede yüz milyar dolar borç faizi ne demek? yüz milyar dolar her sene dış güçlere haraç ödemek demek. Bu tam bir köleliktir. Bugün Türkiye'de hükümet rezerv bırakmamış, paralar suyunu çekmiş. iki bin on dokuz yılı içinde Türkiye'nin ödeyeceği toplam dış borç yüz yetmiş milyar dolar. Merkez Bankası'nın elinde avucunda kalan toplam rezerv yirmi dokuz milyar dolar. Bu sene sadece bir sene içinde yüz yetmiş milyar dolar borç ödemesi yapacaksın. Merkez Bankası'nın kasasında kalan para yirmi dokuz milyar dolar. Kaynaklar suyunu çekmiş, paralar suyunu çekmiş. on altı senelik borç ve faiz ekonomisiyle elde avuçta ne varsa yok olmuş gitmiş. Bugün yarın I M F veya uzantılarına ekonomimizi teslim etmekten başka çareleri kalmamış. Sadece hükümet on altı senede beş yüz milyar dolar faiz ödemiş. beş yüz milyar dolar ne demek siz biliyor musunuz? Hiçbir kağıda oturup yazıp Türk lirasına çevirince bu paranın kaç sıfır ettiğini gördünüz mü? beş yüz milyar dolara siz iki tane Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni sıfırdan bir daha kurarsın. Nereye gitmiş bu para? Borcu azaltmaya değil. Borç beş misli artmış. Bu para borcun faizine gitti. Borç bir yandan artmaya devam ediyor. Nereden gelmiş bu para? Vergilerle, zamlarla, maaşlardan yapılan kesintilerle, tarım ürünlerinin taban fiyatlarından yapılan kesintilerle seksen iki milyonun emeği ve alın teri toplanmış. on altı senede beş yüz milyar dolarlık haraç dış güçlere borç faizi olarak ödenmiş. Ne demek bu? on altı senede beş yüz milyar dolar faiz, yıllık ortalama otuz milyar dolar faiz yapar. Sadece hükümet her sene otuz milyar dolar borç faizi ödüyor. Bakınız şurada yanı başımızda bir Osman Gazi Köprüsü yapıldı. Gece gündüz reklamını yapıyorlar. Elinize sağlık. Biz de kullanıyoruz. Çok faydalandık ama bu Osman Gazi Köprüsü'nün toplam inşaat maliyeti ne kadar? bir nokta iki milyar dolar. Sizin hükümet olarak her sene verdiğiniz faiz ne kadar? otuz Milyar dolar. Ne demek bu? Bu faize verdiğiniz parayla her sene yirmi beş tane Osman Gazi Köprüsü yapardı. İşte matematik ortada, işte gerçekler ortada, işte devletin resmi rakamları ortada. Geçen hafta Türkiye'nin büyük gazetelerinden bir tanesinde tam sayfa bir haber var. elli senelik rüyamız gerçek oluyor. Neymiş bu rüya? Akdeniz Karadeniz otoyolu. Akdeniz ve Karadeniz birbirine transit olarak bağlanacak. Kaç kilometre bu otoyolun uzunluğu? sekiz yüz kilometre. elli senelik Akdeniz Karadeniz otoyolu rüyamızın maliyeti ne kadar? beş yüz milyon dolar. Ne demek bu? Bu hükümetin her sene faize verdiği parayla senede altmış tane Akdeniz Karadeniz otoyolu yapırdı. Borç ve faiz ekonomisi böyle bir felakettir. Böyle bir çıkmaz sokaktır. Böyle bir felakettir.
Faiz.
Faizlerin yüzde on beş yirmilerde olduğu dönemde bu felaket yaşıyor. Bir de eskiden olduğu gibi yıllık yüzde elli yüzde altmış faiz olsaydı siz o zaman gelin görün felaketin boyutunu. Belediyeler deseniz borç paçadan akıyor. Küçücük ilçe belediyelerinde borçlar yüz trilyon liradan başlıyor. İl belediyelerinde borçlar beş yüz trilyon liradan başlıyor. Büyükşehir belediyelerinde borçlar bir katrilyon liradan başlıyor. Boğazına kadar borca batmış bir Türkiye yeniden büyük Türkiye olamaz. Aynen devlet yetkililerimizin söylediği gibi, bizzat kendi ağızlarından itiraf ettikleri gibi doksan dört ruhuna dönmeden, bin dokuz yüz doksan altı elli dördüncü hükümet ruhuna dönmeden, milli görüş ruhuna dönmeden bu ülke kurtulmaz, bu millet kurtulmaz. Kurtuluş ancak ve ancak milli görüş ruhuyla olur. Türkiye'de bugün dört kişiden bir tanesi icralık. iki bin sekiz yılında sekiz milyon olan icra ve iflas dosyalarının sayısı iki bin on sekiz yılına gelindiğinde yirmi milyona dayanmış. Bugün Türkiye'deki icra ve iflas dosyalarının sayısı on dokuz milyon dokuz yüz bir bin adet. İcra dosyası artmış, yoksulluk artmış, iflaslar artmış, borçlanma artmış. Yarın ne olacak, nasıl olacak kaygısı, iflas ve konkordato korkusu, ay sonunu getirememenin endişesi, ağlayan yavrularına bir tane küçük oyuncağı bu anaların alamayışı millette ağız tadı bırakmadı, huzur bırakmadı, mutluluk bırakmadı. Bu millet asabileşti, gerginleşti, psikolojisi bozuldu. Bugün Türkiye nüfusunun yüzde otuzu antidepresan ilaç kullanır hale geldi. Denizin altından, denizin metrelerce altından tüneller açıp boğazı aşan iktidar bu milletin boğazından daha fazla helal kazanç, helal lokma geçiremedi. Dünyanın en büyük havaalanını yapan iktidar Dar gelirlinin, asgari ücretlinin, işsizin derdine derman olamadı. Ta bin dokuz yüz doksan altı doksan yedide Erbakan hocamızın vermiş olduğu maaş zamlarıyla bugüne kadar dişini sıkan, bugüne kadar o zamlarla idare eden işçi, memur, emekli ve çiftçi artık geçinemez duruma geldi. Borçlandı, bankaların esiri oldu. Vatandaşın bankalara borcu on altı senede seksen misli arttı. Borç batağına saplanan millet bankalara sarıldı. Bakınız bugün Türkiye'de bankalar ev kredisi borcunu ödeyemeyen vatandaşların elinden evini almaya kalksa Türkiye halkının yüzde otuzu sokakta kalır, evsiz kalır. Bugün bankalar otomobil kredisini ödeyemeyen vatandaşın altından arabasını alsa bugün İstanbul trafiği diye bir derdimiz kalmaz. İşte bu noktaya gelmiş borçlanma. Halkın bankalara borcu iki bin iki yılında altı milyar T L iken iki bin on sekiz yılında beş yüz beş milyar T L'ye gelmiş. Bu aziz milleti bu esaretten kurtarmak boynumuzun borcudur. Nasıl kurtaracağız? Üretimle, istihdamla, ihracatla, zenginleşerek, milli gelirimizi arttırarak bu zenginliği akrabaya, yandaşa, hemşeriye değil seksen iki milyona adil bir şekilde paylaştırarak kurtulacağız. Borç ve faiz ekonomisi yerine, beton ve çimento ekonomisi yerine, A V M ve rezidans ekonomisi yerine üretim, ihracat, teknoloji, Ar Ge, istihdam ekonomisini uygulayacağız. Bugün bu iktidar döneminde dolar milyarderlerinin sayısı on birden elliye çıkmış. Dolar milyarderlerinin sayısı on birden elliye çıkarken aynı zamanda sosyal yardıma muhtaç vatandaşların oranı yüzde sekizden yüzde yirmi ikiye çıkmış. Dolar milyarderleri beş misli artıyor. Sosyal yardıma muhtaç olanların miktarı üç misli artıyor. Bugün taşı toprağı altın dediğimiz şu İstanbul'da sosyal yardıma muhtaç vatandaşların sayısı milyonlarla ifade ediliyor. Sosyal devlet sahip çıktığı, yardım ettiği fakir fukaranın sayısını arttıran devlet değildir. Sosyal devlet insanını iş, güç, gelir sahibi yapan devlettir. Biz Yeniden Refah Partisi olarak yoksullara yardım etmek için değil, yoksulluğu ortadan kaldırmak için geliyoruz. Biz bu millet Allah'tan başka kimseye muhtaç olmasın diye geliyoruz. Çünkü bu millet tarihin en şerefli milletidir. Bu millet sadaka alarak, zekat alarak değil, alın terine ekmek banarak mutlu olur da onun için.